Beykoz Riva'dan herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi şöyle çam tahtamız var. Buraya yine İtalyan cila yapacağız. Çinilerin böyle açık renk kalacak. Boyasız açmış olacağız. Şöyle turuncu kalmayacak yani. Bakalım nasıl sonuç çıkacak. İki kat sistre motorumuzla sistre yapıp sonra triyomuzla trio yaptıktan sonra tabi kenarlarda alacağız şu makinenin girmediği yerleri böyle tozsuz, vakumlu. Ondan sonra cila işlemini göreceğiz. Villamız büyük, merdivenlerimiz de var. Şöyle manzaramızı da gösterelim. Seyre devam inşallah. Evet arkadaşlar, sistre motorumuzla iki kat sistremizi yaptık. Ondan sonra şimdi kenarları bir kat aldık. Bir kat daha alacağız ama şimdi iki kat sistremiz bitti. Bakın tertemiz çıktı. Düzleşti tahtalar. Macun çekeceğiz şu boşluklar için. Macundan sonra da triyomuzu çekeceğiz. Ve ikinci kenar almayı yapacağız. Ondan sonra işlem tamam olacak inşallah. Şimdi macun işlemimize geçtik arkadaşlar. Şimdi macunumuz kurudu. İkinci kat kenarımızı alıyoruz. Şöyle. Tertemiz oluyor. Vakumlu kenar makinamızla. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi süper opak cilamıza, yani süper mat cilamıza. Ahşabın rengini elimizden geldiğince doğal korumak istiyoruz. Kızıl çam tahtamız var bu arada. Bakalım nasıl olacak. Şimdi hep beraber görelim cilamızı şöyle. Evet, görmüş olduğunuz gibi şimdi cilamız kurudu. İkinci katımızı atacağız böyle 10 numara. Çok güzel bir doğal çam tahtamız çıktı arkadaşlar. Beğenip abone olalım.